Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül ayraç içinde verilen işlevinde kullanılmamıştır? Son iki gün içerisinde yazdığım son kitapla ilgili hem gayet yapıcı olan hem de aşağılamaya varabilecek eleştiriler aldım. Arkadaşlar bu cümlede eleştirilerin son iki gün içerisinde alındığından bahsediliyor. Virgülü kaldırırsak son iki gün içerisinde yazdığım son kitap. Yani sanki kitabı son iki gün içerisinde yazmış gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Yani anlam karışıklığı ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada virgülün örneğiyle işlevi birbiriyle uyuşmaktadır. Deneyimden daha güçlü bir şey yoktur ama öğrenme isteği bulunmadıkça deneyimden bir şey öğrenilmez demiş Bernard Shaw. Arkadaşlar burada bir alıntı cümle var. Tırnak içinde verilmemiş. Tırnak içinde verilmeyen alıntı cümlelerin sonunda virgül kullanılır. Burada da kullanılmış, yani açıklama ve örnek birbirini tamamlıyor. Bir sanatçının tüm eserleri görmezden gelinip sadece bir eserine odaklanılarak yapılan değerlendirmeler çok da gerçekçi olmaz. Şimdi gelinip zarf fiil, odaklanılarak zarf fiil. Normalde mesela ıp zarf fiilinden sonra virgül kullanılmaz. Ancak birden çok zarf fiil arka arkaya gelmişse o zaman virgül kullanılabilir. Burada da gelinip ve odaklanılarak ifadesi aynı görevde, yani aynı işlevde kullanıldığı için birinciden sonra virgül kullanılmış. Yani açıklamayla örnek birbiriyle uyuşmuş. Milattan önce yüzlü yıllarda Anadolu'ya gelip Pontus kuvvetlerini mağlup eden Jules Caesar, geldim, gördüm, yendim diyerek tarihe damgasını vurur. Şimdi burada geldim yüklem, gördüm yüklem, yendim ifadesi yüklemdir. Arkadaşlar birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlanmış ise biz bunlara sıralı cümle deriz. Sıralı cümlelerin arasında da virgül veya noktalı virgül kullanılır. Burada da sıralı cümleler var. Çünkü yüklem demek cümle demek. Bunların arasında virgül kullanılmış. Ancak burada eş görevli sözcükler yok. Çünkü bunların her biri birer yüklem. Yüklem demek cümle demek. Dolayısıyla bu cümle ile açıklama birbiriyle uyuşmamaktadır. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğerine bakalım. Evet, dilimizi yozlaştırmaya çalışanlarla sonuna kadar mücadele edip onları bu tutumlarından vazgeçirelim. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak kabul, ret veya teşvik bildiren ifadelerden sonra kullanılır. Evet ifadesi kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak kabul bildiriyor. Ondan sonra da virgül kullanılmış. Yani açıklamayla örnek birbiriyle uyuşmaktadır. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.